Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle arka bahçemden birlikte yaprak toplayacağız ve kuru yaprak basmayı göstereceğim. Ama önce ön bahçemden biraz görüntü vermek istiyorum. Bunlar benim sardunyalarım, pembe ve kırmızı. Baharda muhteşemdiler. Ama tabii şimdi biraz havalar ısınınca açmaları azaldı. Buralarda da mor salkımlarımız var. Bunlar da Nisan başında hiç yaprak çıkarmadan lila ve mor üzüm salkımı şeklinde çiçekleri oluyor. Hiç yaprak yok. Her taraf bu şekilde oluyor. Harika bir manzarası, görüntüsü oluyor. Bu da biberiyemiz. Bu da kırmızı sardunyam. Bu da Japon gülü. Bunlar akşam sabah çiçeklerimiz. Yine sardunyalarımız. Bunlar da bisikletlerimiz. Eşimle benim. Her gün sabah ve akşam 4-5 kilometre tur yapıyoruz. Bisikletle dolaşmayı çok seviyoruz çünkü. Şimdi biraz da arka bahçeden görüntü vereyim. Burası da arka bahçemiz. Bunlar ağacımız. Bu da yeni dünya. Geçen yıl çekirdekten dikmiştim. Yanında da baharda, Mart'ta geldiğimde asma çubukları dikmiştim. Onlar da çok güzel patlamışlar. Ada çayımız. Bunlar da Bodrum papatyaları. Bunlar baharda muhteşem oluyorlar. Beyaz ve mor açıyorlar. Tabii şimdi artık zamanı geçti. Mandalin. Mandalina ağacı, incir ağacımız. Hollanda lalesi ve bu da asmamız. Bugün bundan yaprak toplayıp size kuru kavanoza yaprak basmayı anlatacağım. Önce biraz bahçemden görüntü vermek istedim onun için. Bu portakal ağacım. Bu da benli canan. Bunlar da arka bahçedeki sardunyalarım. Bu dut ağacı. Bu da daha bir yaşında ama harika bir dutları vardı bu sene. Tabii biz göremedik. Covid-19'dan dolayı.
Bunlar da arka bahçedeki sardunyalarımız. Erik ağacımız. Yeni kızarmaya başlıyor. Bu çok hoş aroması olan şeftali ve nektarin benzeri bir tadı var. Bunlar da yine arkadaki sardunyalarım. Eriklerimiz. Bu limon ağacımız. Küçük limonlarımız var. Daha olacaklar. Tomurcukta yedi veren limon çünkü bu. Bu da zakkum. Burası da küçük yan bahçemiz. Hanımeli, bu da tomurcukta. Naneler. Ve yine sardunyalar. Bunlar gülümüz, kırmızı gül. Ben sardunyayı çok seviyorum. Onun için bütün evin her tarafı sardunya ile kaplı. Bunlar çok güzel bahar çiçekleri. Ve yine sardunyalarımız. Bunlar da zeytinimiz. Bu sene budadık biraz. Çok yukarı gitmişlerdi. Harika zeytinleri oluyor. Şimdi bahçe turunu tamamladık. Biraz yaprak toplayalım. Bu asmamın da yaprakları harika sarması oluyor. Güzelce toplayıp şimdi yapraklarımızı nasıl kuru bastığımızı göstereyim. Bugün sizlere bahçemizden sabah erken saatte topladığımız taze asma yapraklarımızı yaprak basmasını göstereceğim. Bu kuru bir basma. Tuz yok, su yok. 3 veya 4 adet yaprağımızı şu şekilde elimize alıyoruz. Bohça şeklinde katlıyoruz şu şekilde yanlardan. Ve şu şekilde kavanozumuza basıyoruz. Küçük kavanoz olabilir, büyük kavanoz olabilir. O sizin tercihinize kalmış. Yapraklarımız hiç ıslak olmayacak, nemli olmayacak. Biraz havalandılar, kurudular. Bu şekilde sıkı bir şekilde kavanozumuz ne kadar alıyorsa o kadar üstüne basa basa kavanozumuzu dolduracağız.
Yapraklarımızı çok sıkı bir şekilde bastırdık. Ağzını da sıkıca kapatıyoruz. Ve ortalama 3 gün içerisinde zaten sararmaya başlayacaktır. Bir yıl içerisinde istediğiniz zaman açıp kullanabilirsiniz. Ben 3 gün önce bunu basmıştım. Gördüğünüz gibi harika oldu. Tüm deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.